atlatmış bir kuşaktan geliyorsunuz ama onların tüm savaşları, devrimlerini hepsini dijital ortamda oynamışlar. Gözlerini onunla açmışlar, gözlerini onunla kapatacaklar gibi geliyor. Bu yüzden biraz daha DNA'larına işlemiş bir şey. Yani tabii bu şehir efsanesi bilmiyorum ama bazı doktorlar yeni doğan çocukların şöyle doğduğunu falan söylüyor.
Hmm.
Elini böyle yaparak doğuyorlarmış falan.
O ne demek?
Çünkü büyütüyorlar ekranı, telefonun ekranı böyle ya, annesinden gelen bir hareket.
Ha ha, pardon. Ha. Cep telefonu ekranından müdahale ederek doğuyor dediğin çok doğru.
Evet, evet.
Çok doğru.
Çünkü çocuk karnındayken, anne karnındayken duymaya başlıyor.
Ben bu kuşağı yabana atmıyorum canım bu kuşağı. Hmm,
Televizyon sesi olsun mesela cep telefonuna gelen bir mesaj sesi artık ikoniktir biliyorsunuz.
tabii.
Çocuk daha anne karnında cep telefonuna gelen mesaj seslerini ya da mesela sizin çocuklar daha büyük, benimkiler küçük. Kışın ya da yazın çocuğu dışarı götürdüğünüzde daha çok AVM'lerde gezirsiniz. Çünkü daha serindir, kışın daha sıcaktır ortam. Çocuk daha bir yaşındayken ya da birkaç aylıkken o ışıklarla, o Benjamin'in dediği o aurayla büyüyor çocuk. O atmosferle, AVM'nin atmosferiyle, oradaki sesle, seslerle, oradaki ışıklarla büyüyor bu çocuklar. Böyle geliyor, öyle devam ediyor. Biz halen esnaf lokantasına giderken bu Z kuşağı çocuklar AVM'lerde gayet rahatlıkla yemeklerini yiyorlar. Ya da bizim gibi esnaf lokantasına gidemiyor bu çocuklar. Biraz daha yaşam tarzı, biraz daha farklı. Dediğim gibi daha anne karnında kendilerine empoze edilen şeylerdir bunlar.
Hmm.
Peki bir çok özel bir defteriniz vardı yanınızda mı o?
Valla özel bir defterim var. Benim doktor öğrenciliğimden kalma tez hazırlarken bir defterim vardı. Doğru, o yukarıda, onu getireyim.
Hı hı.
Ama onu nasıl göstereceğim size? Çünkü ben
Şöyle yapalım, bir yormayalım. O defterinizin önemli bulduğunuz birkaç sayfalı fotoğrafını da çekip bize onu da sergileriz.
fotoğrafını çekerim ben. Tabii. Tabii tabii.
Böyle göndeririz böyle.
Şöyle söyleyeyim Seçkin. Ben öteden beri böyle notlar almayı seven birisiyim. Böyle anlık spontan işler de yapıyorum ama belleğimi daha önceden yerleştirdiklerimden yararlanmak benim de çok hoşuma gidiyor. Daha önce bir şekilde belleğimde yer etsin istiyorum ki yapmadan onları yoğurayım, yeniden biçimlendireyim, defalarca düşüneyim diye. Önceden notlar alıyorum, kafama yerleştiriyorum.
Evet.
Sonra onları bir esere dönüştürmeyi düşünüyorum. Ben kafamın içi boşken herhangi bir malzemeye el süremiyorum.
Kişiliğim gereği herhalde. O kadar rahat hissetmiyorum kendimi. Öyle çocuk oyuncağı olduğunu düşünmüyorum ben üretmenin, sanat yapmanın. Çok ciddi bir külfeti olduğunu, ciddi bir emek gerektirdiğini, ciddi bir profesyonel etkinlik olduğunu düşünüyorum sanatın. Yani şakaya gelmez çünkü. Ha, bu ciddiyete rağmen hata yapmıyorum, yapıyorum tabii ki. Her düşündüğünüz şey doğru değildir. Her tasarladığınız, üzerinde yoğunlaştığınız fikir doğru olmayabilir. Ya da düşünceniz doğrudur, kullandığınız malzeme, yöntem yanlıştır. O düşünceye uygun değildir. Uyuşmamıştır malzemeyle düşünceniz, biçim içerik konusunda. Böyle şey sıkıntılar da olmuyor değil. Mümkün olduğunca kestirmeden doğru bir biçimde buluşmalarını sağlamak adına ben defterler kullanırım. Çok önceden kelime olarak düşer aklıma, kelimeden cümlelere dökülür, cümlelerden böyle paragrafları zengin metine dönüşür. O metinden de ben bir görsel dil yakalamaya çalışırım. Yani bir tür kitap resimlemesi gibi, masal resimlemesi gibi de düşünebiliriz. Benim tarzım bu. Şimdiye kadar hep böyle oldu.
Ben daha çok merak ediyorum. Bu pandemi sürecinde aldığınız notlar, çizimler, özellikle onlardan.
Tabii.
Bir de şeyi gördüm, yani bu Farsçaya olan bir merakınız ve eğiliminizin biraz resimlerinize de yansıdığını gördüm. Acaba yanlış mı gördüm? Siz bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi benim çalışmalarımı yakından tanıyanlar bilirler. Bir minimal yanım vardır. Az elemanla bir şeyi anlatmayı severim ben. Bunu sanatımda başarıp başaramadığım konusunda emin değilim. Çoğu kez böyle dolduruyorumdur ama ağırlıklı olarak az elemanlarla resim yapıyorum. Son dönemlerde bu gittikçe arttı. Çünkü Fars dediğiniz şey Doğu kültürünün önemli bir ayağı, önemli bir parçasıdır. Doğu'yu Batı'dan ayıran şey de zaten biraz mistik, biraz minimal, biraz böyle ayrıntılardan, şaşadan arındırılmış yalın formlardan ve içerikten ibarettir Doğu kültürü. Sadece Osmanlı değil, İran, Hint, Çin, Japon kültürüne baktığınızda tamamında geleneksel sanatlarında bunu görürsünüz. Bir mistik yanı vardır hep. Bu mistik yan ilahi olmak zorunda değildir. Ya da minimal derken de çok sade, düz olmak da değildir. Kırılganlığı içinde barındırır çoğu kez. Anish Kapoor'un işleri gibi. Londra'da yaşıyor ama Batı kültürünün içinde olmasına rağmen Doğu'nun en güzel özelliklerinden birini terk etmez. Yapıtlarında sürdürür onu.
Hint kültüründe boyanın, pigmentlerin çok özel bir yeri vardır. Böyle üfürseniz dağılır pigmentler. Onlar işlerinde kullanılır. Ya da bir taşı öyle güzel işler ki Michelangelo gibi figüre bilinen bir forma dönüştürmez. Tamamen fantastik, tamamen ruhani bir forma dönüştürür Anish Kapoor. Bu güzeldir. Doğulunun özünde olan bir şeydir. Ben de kendimi kesinlikle Doğu kültürüne ait bir birey olarak görüyorum. Ve yapıtlarımda ben istemesem de bu korunuyor zaten. Bir Fars kültürüyle bağım olur. Anadolu kültürüyle mi, Hint kültürüyle mi? O beni çok enterese etmiyor. Beni enterese eden büyük çerçeve. O büyük çerçevede de doğulu oluşumdur. Terk etmesini asla istemediğim, gen yoluyla bana gelen, genlerim kanalıyla da benden sonraki kuşaklara aktarılacak olan yöndür bu. Vardır yani sanatımda bu yön çok ağırdır. Ha diyeceksiniz ki Batı kültüründen tamamen kopuksunuz. Hayır. Batı kültürünün akılcılığını da tabii ki hissediyoruz ve yaşıyoruz. Akılcı bir yaklaşım söz konusudur. Neden sonuç ilişkisini çok önemseyen bir kültürdür o da. Neden sonuç ilişkisi sizin mecburen yapmak zorunda olduğunuz bir durumdur. Hele hele sanatla uğraşıyor ve üniversitede hocalık yapıyorsanız tamamen kendinizi kadere, öte dünyaya, mistisizme teslim edecek değilsiniz. Yani her şeyde minimal olacak değildir yani. Yeri geldiğinde en zor hamleleri yapıp en derinine inecek araştırma yapmak zorundasınız.
Tabii Batı kültürünün akılcılığı da bir yere kadar.
Tabii.
Evet, çok fazla akılcı da olunca sonumuz
Tabii tabii. Fazla akılcı da olmaz, fazla duygusallık da olmaz. O kararı çok iyi tutturmak lazım diye düşünüyorum.
kararı iyi tutturmak gerekiyor. Yani ne bir derviş boş vermişliği ne de bir şey, ne de bir ne diyeyim, nasıl örnek vereyim, işte o aydınlanmanın o sonsuz ilerlemeciliği altında her şeyi, doğayı, tabiatı ve insanları yok etme akılcılığı. Bu ikisi arasında biraz daha mantıklı, biraz daha mantıklı demeyeyim.
Hı hı.
Mantıklı deyince yine diğer tarafa kayıyoruz. Biraz daha ne diyelim buna? Orta yolu bulma. <laughs> Evet.
Evet.
Ama mesela sizin dediğiniz minimal yaşam tarzını ya da minimal sanat anlayışını şeyde göremiyorum tabii. Ne edebiyatta ya da müzikte göremiyoruz. O oldukça detaylı bir dil yapısı var. Çince, Arapça, Farsi gibi ciddi diller var karşımızda. Bir rüzgarın 7 tane ismi varmış Arapçada, düşünebiliyor musunuz?
Evet, çok zengin.
Rüzgar deyip geçiştiriyoruz. Bu aslında bunun belki de bu çokluğu, bu genişliğin, bu büyüklüğün tam da aslında iç dünyada yarattığı her şeyin anlaşılabilir olması. Çünkü dil düşünceyi rahatlatabiliyor. Eğer bir dil kısırsa düşünce rahatlayamıyor biliyorsunuz. Tam olarak ifade edemiyor kendisini. Tam da mesela bu yüzden baktığımız gibi bu işte Buda, Konfüçyüs gibi daha çok böyle sadeleşmeye giden biraz daha ya da İran'da da var ya da şeydeki Doğu dervişlerinde de aynı şeyler var. Mesela 200'lü yıllardaki Hristiyan dervişlerde de aynı şeyi görüyoruz. Yaşamın sadeleştiğini, daha çok durağanlığa geçtiğini ama bu tam da dilin zihnin içerisindeki belki de birçok soruya cevap verdiğini, birçok soruyu dile getirdiğini ve bunun verdiği rahatlamadır aslında belki de o minimalleşme diyebiliyor muyuz? Çünkü mesela Fransızlar da İngilizlere aynı muameleyi yapıyor. Kaba ve kısır diliniz diyor. O yüzden İngilizce konuşmayalım da lütfen Fransızca konuşalım. Çünkü Fransızca İngilizceye göre biraz daha geniş bir dildir. Biraz daha kendi içinde birçok olasılığı olan bir dildir. Ya İngilizce gibi böyle denklem ya da şeylerde ilişki şeyler ne diyoruz ona, sayısal pek gelişmediği için biraz daha kodlara dayalı değildir. Bu doğudaki sadeleşmeyi dil üzerinden okuyabiliyor muyuz? Yani buna dayandığını söyleyebiliyor muyuz acaba?
Şimdi tabii dili zenginleştiren şey metaforlardır biraz da, mecazlardır. Sağ gösterip sol vurmak gibi değil ama işaret etmektir. Niyetinizi doğrudan göstermeyip niyetinizin ne olduğunu bir sürü kelimeyi söyleyerek belirtmek. Minimal gibi görülür. Çünkü doğrudan işaret etmiyor. Böyle basit düz anlamıyla. Fakat o kadar çok yan anlam kullanıyor ki Doğu kültürü. Bu yan anlamlar işte o dilin zenginliğini veriyor. Bu anlamda yan anlamı çok olan minimal.
Belki minimal dediğimiz yani biçimde minimaldir aslında, siz minimal değiliz, görüntüde minimaldir.
Biçim değil minimal, içerikli zengindir. Hiç de minimal değildir. Yani o anlamda söylüyorum.
Demek istediğim doğru.
gösteren faktörler çok zengin. Farsça'da da tıpkı az önce söylediğin rüzgarın dokuz anlamı gibi o kadar çok bir şeyi tanımlayan yan anlam var ki çok çok zengin.
Evet.
Fransız ve İngilizlerin kavgasına gelince biliyorsun birisi Hint-Avrupa dil grubundan, Cermen dil grubu İngiliz, diğeri Latin dil grubu. Zaten iki büyük rakip dil. Şimdi siz Latin kökenden gelip bir Cermen dilinin egemenliğine razı olmazsınız.
Evet.
Yani kolay kolay yayılmasına fırsat vermezsiniz. Tamamen iki ayrı kutuptur.
Doğru.
Dünyada konuşulan en etkin iki dildir bu.
Doğru.
Latin diliyle Hint-Avrupa dil ailesi. Latin dillerinde ne var? İşte İspanya, İtalya, Fransızca, Portekizce. Hatta Romence, Arnavutça biliyorsun bunlar Latin dil gruplarından.
Evet.
Ama Hint Avrupa'nın Avrupa kanadının en güçlü dilleri de Cermen dilleridir. İngilizce, Almanca, Datça. Fakat Asya yakası çok daha büyük.
Güçlü derken, hocam güçlü derken
Efendim?
ne anlamda güçlü? Yani gramer olarak mı güçlü? Ne olarak güçlü?
Kültürel hegemonya anlamında. Hegemonya.
Evet, doğru.
Çok güçlü bir hegemonyaları var. Yani baskın toplumlar kendi kültürlerini dil yoluyla bir başkasına empoze ederler. Dil öncelikle dildir.
Evet,
Kelime ihracıyla başlar. Ondan sonra işte yazılı kültürünüzde ne var ne yok hepsini öbür tarafa zorla empoze edersiniz. Bu anlamda Fransızca öyle kolay kolay papuç bırakmamıştır İngilizceye.
doğru.
Çünkü o da o alanın en yetkin, en güçlü dilidir.
Evet, evet. Peki yani mesela çok dillilik nasıl yoğuruyor zihninizi? Yoğuruyor mu? Rüyalarınızı hangi dille görüyorsunuz ya da küfrederken hangi dille ediyorsunuz? Ortaya karışık bütün dilleri mi kullanıyorsunuz? Mesela bende değişiyor refleksten reflekse. Bazen Kürtçe küfrediyorum. Bazen Türkçe ediyorum. Durumdan duruma değişiyor. Olaydan olaya değişiyor.
Valla duygularımı, sevinçlerimi, hüzünlerimi, küfürlerimi ana dilimde yapmayı çok isterdim ama maalesef ana dille olan bağım bu kadar güçlü değil. Ben rüyalarımı da, sevinçlerimi de, üzüntülerimi de en iyi ifade ettiğim dil Türkçe.
Evet, evet,
Türkçenin dışında öğrenmeye çalıştığım birkaç dil var. Bunlardan biri İngilizce, biri Farsça, biri Almanca.
Alman, bunlar yarım yamalak sürüyor ama işlerinde en iyi pozisyonda olan şu an İngilizce. Çünkü İngilizce sayesinde ben bugünlere gelmek zorundaydım. Önüme baraj olarak konulan dil buydu. Bunu görev saydığım için öğrendim. Kendi inisiyatifimde öğrendiğim dil işte önce Almanca sonra Farsça. Kürtçe ve Zazaca da zaten doğuştan, aileden gelen bir gelenek. Bu, çok dilli olmanın sadece bana değil her insana mutluluk vereceğini kesinlikle söyleyebilirim. Her insan ne kadar çok dil bilirse, ne kadar çok kavram, ses öğrenirse kendisini çok mutlu hissedeceğini düşünüyorum.
Evet.
Mutluluk kaynağıdır dil öğrenmek. Ve insanın gıptayla bakabildiği ve büyük bir şeyi başarabildiği mutluluğu yaşıyor dil öğrenerek.
Doğru.
Çünkü siz bir İngilizce İngilizceyi konuştuğunuzda kendi ile İngiliz arasındaki farkı kendiliğinden ortadan kaldırıyorsunuz. Aranızda fark kalmıyor.
Evet.
Neden? Duygu ve düşüncelerinizi aktarıyorsunuz.
Doğru.
Onu size bağırdığı kadar siz de bağırma hakkına sahip oluyorsunuz. Bu güzel bir şey. Eşitleşiyorsunuz yani.
Tabii mesela ben de Farsçayı öğrenmekteki tek şeyim, tamamen kıskanıyordum bu kadar güzel şiirleri, şarkıları, sözleri hangi duygularla yazıyor bu insanlar? Kafalarının üstünde ne dönüyor da çıkıyor bunlar? Ya da ne söylüyorlar da ben bilemiyorum falan. Farsçaya ben de öyle bir merak salmıştım.
Hmm.
Ama dediğimiz gibi zaten doğuştan Zazaca ve Kürtçe, Türkçe bildiğim için Farsça pek de öyle uzakta bir şey değilmiş.
Değil. Çok yakınımızda duruyor.
Sadece kelimeleri bir araya bütün oluşturma kalıyor bize. Yani ondan bir şeyler çıkarma. Biraz da İngilizce'de de şöyle, ama İngilizce'de de tamamen böyle formüller üzerinden böyle. Bundan sonra bundan sonra daha mekanik geliyor İngilizce bana.
Hı hı.
Birden böyle çok şey dolu dolu hissetmiyorum ama hiç Fransızca bilmediğim halde
Hı
Baudelaire'in şiirleri ya da Edith Piaf'ı böyle dinleyince sanki böyle Farsça'da anlamadığım bazı cümleler gibi kendime ait hissedebiliyorum.
hı.
Böyle de ilginç bir şey oluyor. Dediğim gibi bazı diller mekanik oluyor. Her ne kadar da işte Shakespeare İngilizce İngilizce yapmış dese bile Shakespeare şeyleri dinleyince bile hiç bir aidiyet falan hissedemiyorum. Çok ilginç bir şekilde.
Hı.
Peki hocam, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı ya da bize katmak istediğiniz görsel, işitsel?
Bu projeyi çok yürekten benimsediğimi söylemeliyim. Güzel bir proje. Pandemi dönemine denk geldiği için değil. Sen pandemiden önce de bu türden projelere imza atan bir sanatçısın. Ama her koşulun kendi şeyleri vardır. Kendi yarattığı özel durumlar söz konusudur. Bu pandemi koşulu bu yöne doğru gidiyor, kayıyor. Bunu reddedemiyoruz. Teori belki daha fazla ağırlık kazanacak sanatta. Söz en az biçim kadar kendi varlığını hissettirecek. Hissettirmiyor, hissettiriyordu. Daha önce de başlamıştı bu. Neredeyse Duchamp'dan bu yana 100 yıldır söz en az biçim kadar kendi varlığını hissettiriyor sanat. Bugün o tartışmalara belki yeni bir boyut daha eklendi. O boyutta artık sözün, kavramın, paragrafların, içeriğin kendi başına yetebileceği bir dünyaya doğru gidiyoruz. Biçim dilinin artık eskisi kadar belki de kullanılmayacağı bir yere doğru gidiyoruz. Olanaklar neyi getirir, neyi götürür bilemiyoruz. Çünkü sanal sanat dediğimiz şey mış gibi olan gerçeğin bir kopyasını ya da gerçeğin bir simülasyonunu yaratan bir kavram gibi duruyor hala. Onunla yetinmeyi zorunlu hale getiriyor. Simülak bir tarz. Sanata dair kavramların hayata dair kavramlarla paralel gittiğini biliyoruz. Hayat oraya doğru gidiyorsa biz de oraya doğru mecburen evrileceğiz. Yani kendimizi evrime sokmak zorundayız.
Evrimin, evet, ben de bunu bir evrim olarak görüyorum. Yani tam da son dönem kavramlarının, post-human, transhuman kavramlarının döndüğü bir yerde,
Evet.
dediğim gibi nasıl ki distopik filmler bize biraz bu konuda hem bizi telaşa sokuyorsa aynı anda elimizde biraz rahatlatıyor nasıl davranabileceğimizi, nelerin bizi beklediğini, en kötü senaryoları gösteriyor. Bu yüzden de bu şeyler de tam da bu pandemiden önceki, ki bu pandemi diğerlerinden gerçekten farklı, bu başka bir format var. Özellikle küreselleşmeyle birlikte hem olumlu yönleri hem olumsuz yönleri var. Olumlu yönleri önceden haber alıyoruz ve şeyleri, önlemlerin bilgileri de dijital yolla hızlıca yayılabiliyor. Ama olumsuz yönü de yine pandemi bir günde dünyanın bir ucundan bir ucuna uçakla seyahat edebilecek şey gibi, yani teknolojimizi pandemi kendisi de kullanıyor. Yani bir İspanyol gribi gibi ya da bir veba gibi gribi de pandemi bir uçağa, koronavirüs bir uçağa atlayıp Çin'den Amerika'ya kolayca gidebiliyor artık. Bu pandemiden önceki bu dediğim gibi post-human, transhuman ya da ismini unuttum bazı kavramlar da var. Bu ön okumalar da aslında bize bunun ne tarafa seyredebileceğine dair ipuçları veriyordu. Bu yüzden biraz daha elimizi de güçlendiriyor olabilir. Bu yüzden en başta dediğim acaba bir şeye mi hazırlanıyorduk ya da bu hazırlık olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir, bilinçli de olabilir. Bizim hazırlanmamız bilinçsiz de olabilir. Ama gördüğüm şey var, yani pandemiden önceki okumalar, birkaç yıllık okumalar, birkaç yıllık sosyoloji alandaki, iletişim alandaki ortaya çıkan yazılar bize bu pandemiyi anlayabilmemiz için, bunun seyredeceği yolu görebilmemiz için baya baya doneler veriyordu. Bu yüzden kendimi böyle çaresiz, nereye gideceğini bilemeyen değil. Çünkü pandemi bitse de ne olacağını tahmin edebiliyoruz. Bitmese de başka yerlere evrilse bile neye evrileceğini bilmesek bile nasıl yaşayacağımızı, nasıl yaşamın dönüşebileceğini biraz bu kültür ürünlerinden, son 50 yıllık distopik filmlerden falan, son 30 yıllık enformasyon yazılarından ve son 5-10 yıllık da insan sonrasılık üzerine yapılan yayınlardan anlayabiliyoruz diye düşünüyorum.
Doğru düşünüyorsun.
<laughs> Teşekkür ediyorum hocam. Biz teşekkür ediyorum hocam. Hem projeye katıldığınız için hem de aslında bu güzel bir sohbet oldu aslında. Bu videoyu proje koymasak bile olur. Böyle kendimize saklayıp böyle ara ara.
Tabii tabii. Bence de güzel bir röportaj oldu.
Yani
Karşılıklı.
2009 yılından beri tanıyorum. Böyle yılda birkaç kere böyle güzel sohbetimiz olur.
Değil mi?
Bu iyi oldu. Bu aslında proje yapma amacım da buydu. Tam olarak sanatçılar arasında hem sanatçılardan haberdar olma hem de kendi aralarında iletişim kurma. Çünkü şu an projenin internet sitesini kendim hazırlıyorum. Her bir sanatçıya ayrı ayrı bir blog sayfası hazırlıyorum.
Hı hı.
Ve ayrı linkler açıyorum. Bu linkleri isimler üzerinden, galeri üzerinden, bir de galeri yaptım. Tıklanabiliyor. Bloglar yaptım. Birbirlerine sanatçılar mesajlar gönderebilecekler bu bloglar üzerinden. Birbirlerini likelayabilecekler.
Hı hı.
Birbirlerinin linklerini kopyalayıp kendi sayfalarında paylaşabilecekleri şekilde bu formatta yaptım bu internet sitesini.
Hı.
Aslında bir internet sitesi yapabileceğimi de bilmiyordum. Belki de bu pandeminin bana da bir faydası buydu.
Yaparsın. Sen kesin yaparsın bir internet sitesi.
<laughs> Oturdum. Oturdum gerçekten şey yaptım. İşte bu formatı tam da projenin amacı da buydu.
Evet.
Bir iletişim kurdurmak ve şu aslında kurduğum şey gerçekten son 3 ayda yaptığım en zevkli sohbetlerden biriydi.
Hı.
Teşekkür ederim bunun için ayrıca.
Ben teşekkür ederim. Şimdi keyifli bir röportajdı. Şunu hemen ekleyeyim Seçkin. Yani koşullara göre sanat kendi ruhunu yakalar ya da kendi malzeme yöntemlerini belirler diye bir cümle kullandım. Çok doğru yani. Böyle bir süreçte zorlamayla değil, kendiliğinden yakaladığımız bir güzergah bu. Kendiliğinden gelen güzergahtır.
Evet.
Bu biçim dilini mi öne çıkarır, içeriğini mi onu zamanla göreceğiz ama hislerimiz sanki sözün en az biçim kadar daha etkili olacağını söylüyor. Bunda ipuçları vardı. 90'lı yıllardan bugüne Türkiye'de özellikle.
Evet.
Vardı. Gittikçe bu yana doğru kayarız ama hiçbir zaman insan var olduğu sürece de biçim dilini terk etmeyecektir. Onu da baştan söyleyeyim. Asla kağıtsız, kalemsiz, fırçasız, boyasız bir sanatın olamayacağını biliyorum. Bir şekilde bir şekle dönüşmek zorundadır düşüncelerimiz bir şekilde. Ama şekilden önce bu sözün varlığı daha böyle baskın olacak gibi geliyor bana.
Evet. Öyle. Tam bunu söylerken böyle daha geçen hafta sohbetimiz geldi. Böyle arttırılmış gerçeklik üzerine konuşmuştuk. Ben size katılıyorum. Kalem, kağıt, fırça, boya mutlaka olacak ama bunlar dijital kalem, dijital kağıt.
Evet,
Çünkü bir paint ya da 3D şeydeki brush gibi ya da pen gibi olacak.
olabilir.
Ama bir şekilde olacak yani. Sanal gerçeklik, arttırılmış gerçeklikleri ne kadar da yaparsak yapalım oradaki kaleme, kağıda.
Hmm.
Yani aslında araca ihtiyacımız var, bir zemine ihtiyacımız var. O zemini dönüştürebilecek bir başka bir alete ihtiyaç. Bunun adı kalem de olabilir, başka bir şey de olabilir, kağıt da olabilir ya da yeni bir sayfa aç, işte, CTRL neye basarız, yeni bir sayfa açar bize.
Hı hı.
O sayfa da olabilir. Yani olay dediğiniz gibi zemin, o zemin tam da bizim dimağımızdır aslında, bizim düşüncemizin kendisidir. Oraya bir müdahaledir. Direkt beynimize müdahale edemediğimiz için tam da böyle dışarıya aktarılmış bir kalem kağıt var. El göz koordinasyonuyla yapıyoruz. Bunun evrimini yaşıyoruz. Bunun evrimini yaşayacağız. Sanat, evet, Göz hareketleriyle takıp yapacağız artık resimlerimizi bir gözlükle, şu an artırılmış gerçeklikle falan, dijital gerçeklikle, sanal gerçeklikle yapılan şeyler bunlar.
Hı
Resminizi göz hareketleriyle yapıyorsunuz ama göz burada kalemin kendisine dönüşüyor.
hı.
Yaptığınız boşluk zeminin kendisi artık o kağıda dönüşüyor. Yani aletler, medyumlar, araçlar değişecek ama bu değişmeyen temel şeyler işte boş bir alan ve onu dönüştürecek bir araç diye düşünüyorum hocam.
Doğru düşünüyorsun. Bir daha.
Teşekkür ederim.
Peki.
Hocam o zaman sizi daha fazla rahatsız etmiyorum.
Rahatsız etme, bir keyifle yap.
Teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için.
Ben tamam canım.
Artık videoda gerekli düzenlemeleri siz yaparsınız.
Hı hı.
Sonra
Kesme biçme işini becerirsem sana biraz böyle kısaltır, özütünü göndermeye çalışırım.
hocam saniyeleri falan belirlerseniz dakikalar.